Merhaba arkadaşlar. Ben Arın.
Ben Eymen.
Last of Us'ın 4. bölümündeyiz. Bir an önce Last of Us'ı bitirelim ve Last of Us 2'ye geçmek istiyorum. Eniştemin kardeşi var Bilal abi. Onun PlayStation 4'ü var. Onun PlayStation o eğer işe dönerse yani bana PlayStation'ı verecek arkadaşlar. 4 PlayStation 4 var. PES 2020 de var. Oynarız. Yani verir, güzel olur.
Peki bir şey diyeceğim.
Evet.
Verirse hangisini daha çok şey yapacaksın? PlayStation 4'te mi oynayacaksın? PlayStation
İkisiyle de oynarım. PlayStation 3'te ben tekrar bu oyunu oynarım ya. Last of Us'ı çok güzel. İkincisinde Joel ölüyor. Bizim adam. Yani hatırladığım kadarıyla öyle. Belki de yanlış hatırlıyorum. Çünkü uzun süredir izlemiyorum. 2-3 ay oldu. Hemen durdur burada. Arkadaşlar baksanıza dövüşüyorlar. Mahalle dövüşüyor.
<laughs>
Hemen durdurabilirsin de yaklaştırma oğlum.
Onu göstermek için yaklaştırmıştım.
Tamam böyle kalsın. Durdur şimdi. Arkadaşlar burada bir şey buldum. Ateş böceği bağlantısından dolayı aranıyor. Tamam. Durdurabilirsin hemen. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Last of Us'ın 4. bölümünü biraz keserek ilerliyoruz. Çünkü biraz ilerleyelim yani. Ben bu arada gerçek yani inşallah atabilirim. 2 bölümü şu ana kadar çektik. Ben ikinci oyununu gerçekten oynamak istiyorum. Hatırlamadığım yerleri falan da oynayacağım. Hemen dönme oğlum.
Tamam.
Uzanabilirsin. Uy!
Uy.
Bizim oradan. Abi. Gelin. Dur ben şunları... Abi.
Of.
Senin ağzını çık. Galiba
Of.
Abi headshot çaktım sana. Daha ne?
Aynen.
Teşekkür ederim. Hemen durdurabilirsin. Evet arkadaşlar şimdi bunları öldüreceğiz.
Uy.
<laughs>
Sonu geldi.
Keltoş babana koş.
Hayır, dedene koş.
Hayır, anana koş.
Durdur hemen.
Tamam.
Dibimizdeydi lan.
Arkadaşlar tekrar çatışma başladı. Ben vallahi direkt açtım. <laughs>
Durdurduğumuz an çatışma başladı lan.
Aynen. <laughs> Durduruyorum tekrar.
Durdur.
Yine mi çatışma olacak?
Kafanı göster.
O ölmedi.
Ben şu hassasiyeti ayarlasam mı ya? Çok zor. Anahtar var. Hemen durdur sen.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi kapıyı açıyoruz. Çatışma var. Hemen 5 dakika olduğunda söyle.
Bak ne dedim?
1 dakika kaldı zaten.
Aynen. Aha.
Dikkatlerini çeksin diye. Test yardımcı ol Allah'ını seveyim ya.
Oh.
Abi hassasiyet gerçekten zor. Sonraki bölüm ben düzelteceğim bu hassasiyeti. Daha kolay bir şey olsun.
Niye?
Abi çok zor.
<laughs> Ben de orada gelsin.
Oğlum biz daha bir sürü takırdayan öldüreceğiz. Yapma. Öldük abi.
Ölmedik dedim.
Çünkü nerede sıktık ama. Hemen durdur.
<laughs> Ben yine açtım.
Açma. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi videomuzun son sahnesi. Katiyen. Pekala, pekala. Bunun içinden geçelim istiyorum. Seni özledik. Bak duyduğun her neyse bu doğru değil, tamam mı? Sadece şunu söylüyorum, silahlar. Silahların nerede olduğunu size... Evet elbette ama bu karmaşık bir mesele, tamam mı? Bak pekala sadece... Uy, tekme.
<laughs> Oh, küfür etti. <laughs>
Kıvranmayı kes dedi. Ne diyordun? Onları sattım. Affedersin. Başka seçeneğim yoktu. Bize borçlusun. Yanlış at oynadınız. Kolunu kırdı. Hadi bitirin şunu ya.
Ne?
Yok, bir dakika.
Oo, bir dakika, 6 dakika.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Uy. Şimdi filmi geçelim. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.